Evet.
Şöyle buyurun.
Ali nerede acaba?
Ali Bey burada beklemenizi söyledi.
Ali?
Selin?
Ben böyle bir buluşma düşünmemiştim.
Nasıl düşünmüştün?
Ne bileyim, kafe gibi bir yer.
Bugün burada bizden başka kimse olmayacak. Konuşacağız ve bu oyunu bitireceğiz.
Bitecek, o doğru.
Bana bir sürpriz hazırladığını söyledin. Eyvallah. İnan hoşuma gidip gitmeyeceği konusunda hiçbir fikrim yok. Ama önce ben konuşmak istedim.
Konuşmayalım. Ne değişecek ki? Hiçbir şey değişmeyecek.
Gerçekten mi? Daha ne söyleyeceğimi bile bilmiyorsun.
Biz konuşmamız gereken her şeyi konuştuk Ali.
Konuşacağım. Ama kelimelerle değil. Bununla. Yaklaştır sana yavaş yavaş kendini bana. Al içine tekrar, derinine sakla kat kasırgana. Yalan söyleme, bak gözlerime, bitmiş olamaz. Yokla ceplerini, aşk kırıntıları kalmış olmalı biraz. Aşk kırıntısıyla doymaktansa tek başıma aç kalırım bu hayatta. Paylaşacak bir şey artık yoksa bir erkekle bir kadın arasında Yürürüm ipte, ağım yokken hem de kopkoyu içim. İnan çok çalıştım bu kalpsiz dünyayı sevebilmek için. Neyim vardı sanki senden başka, hadi son bir kez. Ceplerini yokla, aşk kırıntıları kalmış olmalı biraz. Aşk kırıntısıyla doymaktansa tek başıma aç kalırım bu hayatta. Paylaşacak bir şey artık yoksa bir erkekle bir kadın arasında.
Nazlı özür dilerim. Bak ama bu zorlama olayını sen yanlış anladın.
Aa, biri mi konuşuyor? Yok ya, ben kesin gayipten duyuyorum yine bu sesleri. Kimse yok ki burada.
<laughs> Ya Nazlı, vallahi ne diyeyim ne yapayım şaşırdım artık ya.
Aa, gıcık da buradaymış. Bana bak, beni hemen eve götürüyorsun yoksa var ya mahvederim seni. Ya tanıdıklarım var, var ya çok pis dövdürürüm seni. Yapamam zannediyorsun değil mi? Görürsün sen. Telefonum nerede ya?
Bunu mu arıyorsun?
Gıcık! Ya sen ne zaman aldın bunu? Ya hem hırsız hem adam kaçırıyor. Ver şu telefonu.
Önce dinleyeceksin sonra vereceğim.
Hayır, seni dinlemeyeceğim.
İyi, ben de seni dinlemeyeceğim. Nazlı dün sen öyle dedikten sonra...
Belki üstümüzden bir kuş geçer, kanadından bir taş düşer, iner döne döne bu gevezenin ta İçine düşer. Bu sefer de bir daha konuşamaz.
Ya Nazlı! Çocuklaşma artık lütfen.
Bence sen de benimle konuşmak için kendini fazla zorlama Savaş Bey.
Bitti mi söyleyeceklerin?
Etkilenmedim deme.
Demem. Bu bir özür müydü?
Senden o kadar çok özür diledim ki. Kimseye söylemezsen sevinirim.
Söylemem.
Bu girizgahtı. Şimdi gelelim gelişme kısmına. Sabaha kadar düşündüm. Bunları neden yaptığını biliyorum. Tuğçe'yi bitirdin. Beni en sona sakladın. Benim cezamı da böyle kestin. Beni en sona sakladın çünkü en büyük cezayı benim hak ettiğimi düşündün. Ama niye?
En çok senden beklemediğim için olabilir mi? Canım çok yandı Ali.
Benim de. Ama doğru değil mi? Yani bunların hepsi bir oyundu. Her şey bir tiyatro.
Oyundu.
Güzel. Mesaj alındı.
Beni niye öptün?
Sen zorladın.
Her zorlayanı öper misin?
Öpem.
Senden gerçekten hoşlandığımı mı düşündün?
Zor cevaplar arıyorsun. Böyle bir oyun oynadığına göre senden hoşlandığımı hesaplamışsın. Doğru mu?
Çok umudum yoktu. Çabuk oltaya geldin.
Belki de o kadar dirençli değilim.
Dirençlisin.
Değilim! Sana karşı değilim.
Ne demek bu?
Tamam. Ee, belki de kendime tercüme etmem gereken bir şey. Önemlisin işte.
Ali biz seninle dost olduk. Acılarımızı paylaştık. Hayatımda ilk defa kendimi birine bu kadar açtım. Sana karşı savunmasızdım. Ne desen inandım. Kırıldığında ben de kırılıyordum.
Biliyorum. Belki de bu kadar yakın olmaktan korktum.
Ama bu kez çok derinden kırıldı bir şeyler. Kırıp döktün Ali.
Sevgi görmeye alışkın değilim ben. Belki onun hoyratlığıdır bu.
Değilsin. Hani o içindeki küçük çocuk var ya. O konuştuğunda akıp gidiyorum sana. Ama o çocuk küsüp gittiğinde yerini vicdansız bir adam alıyor. Kırıp döküyor, zarar veriyor.
Buradayım. Karşındayım. O ikisinin karışımı değilim ben. O küçük çocuğu sen çıkardın ortaya Selin. Sen çağırdıkça geliyor. Bunun için beni benimle yalnız bırakma. Eskisi gibi olalım. Bütün bu saçmalıkları bitirelim, iyi olalım. Mutlu olalım.
Bitecek.
Bana böyle davranamaz. Hayvan herif. Ne istedim ben senden? Ne yaptım ben sana?
Ağla.
Niye sevmiyor beni?
Bilmiyorum.
Hep kendimi suçladım. Sadece sevsin istedim sadece.
Geçti. Geçti. Sen sevilmeyecek biri değilsin ki. Lütfen artık kendini affet. Lütfen. Affet. Lütfen artık kendini affet. Lütfen. Affet.
Sen de beni affet.
Binsen gitsen bir sandala, ölüm yok ki bunun ucunda. Az Biraz efkarımı dağıtırım, eşten dosttan da arınırım. Size de olmaz mı bazen bu kafalar? Gidene dur denmez, bence hiç kalkışma, çünkü tavsiye etmem kalmam da. Beni pek düşünme, gözünde büyütme, insanoğlu işte kolayı seçer, çeker gider, ardına bakmaz. Elinden gelirse intikam al bence, iyi gelir sor belki kalbin, belki kalbin. Binsem gitsem bir sandala, ölüm yok ki bunun ucunda. Az biraz efkarımı dağıtırım, eşten dosttan da arınırım. Size de olmaz mı bazen bu kafalar? Gidene dur denmez, bence hiç kalkışma, çünkü tavsiye etmem kalmam da. Beni pek düşünme, gözünde büyütme, insanoğlu işte kolayı seçer, çeker gider, ardına bakmaz. Elinden gelirse intikam al bence, iyi gelir sor belki kalbin, belki kalbin.
Haluk, ne yapmaya çalışıyorsun?
Buraya gel dedim.
Bırak beni.
Kimse yok değil mi?
Yok.
Yaptığın yanına mı kalacak sandın ha?
Bırak.
Güneşe yaptığın yanına mı kalacak sandın?
Ne yapıyorsun? Bırak beni.
Ne oldu? Hani korkmuyordun benden? Ne oldu?
Bırak.
Neden yaptın? Neden yaptın?
Bırak. Bırak. Yeter. Yeter. Neden mi yaptım? Çünkü seni içimden atamıyorum Haluk. Ne yaparsam yapayım olmuyor.
Senden nefret ediyorum. Senden nefret ediyorum ama arkamda bırakamıyorum. Oğluma kötü davranıyorsun. Sana dur diyemiyorum. Her an seni affetmeye hazırım. Haluk, ben seni içimden atamıyorum. Ben zavallıyım. Ben zavallıyım.
Zavallısın. Zavallısın hem de nasıl zavallı.
Ama sen daha zavallısın biliyor musun? Sen daha zavallısın. Şu haline bak. Sen olmadığın bir kişiye dönüşmeye çalışıyorsun. Sen o kadının aşık olacağı adam olmaya çalışıyorsun. Ama şu haline bak. İçinde tutamıyorsun ki.
Değiştim ben.
Kendini kandırıyorsun. Bizim o kadınla aramızda ne fark var biliyor musun Haluk? Ben seni olduğun gibi seviyorum. Ya tamam. Tamam senin kim olduğunu çok iyi biliyorum. Ama buna rağmen ben bu adama aşığım. Haluk, ben senin her haline aşığım. O kadın henüz seni tanımıyor.
Değiştim ben!
Değişmedin. Değişemezsin. Kendini kandırıyorsun. Şu haline bak. Baksana haline, değişemezsin sen.
Değiştim ben!
Haluk, ben senin her haline aşığım.
Pijamaları nerede?
Bebek gibi oldun.
Hmm. Bebek gibi oldum. Ne oldu? Aramız düzeldi falan sanacağım ya.
İhtiyacın var, yardım ediyorum.
Gidebilirsin ama gitmiyorsun.
İnsanlık yapıyorum.
Sen bana kıyamazsın.
Kıydım bile. Daha neler yapacağım. Şunları giy, öyle uyu.
Uyuyana kadar kalsana gitme.
Çocuk gibi oldun Ali. Bunlardan etkilenmem ben.
Ya yarın istediğin yerden yine devam edersin. Çünkü ben sıfırlıyorum.
Zaten bunları bile hatırlayacağına şüpheliyim.
Sen beni bilmiyorsun tabii. Ben ertesi gün hiçbir şey hatırlamıyorum. Gerçekten bak sıfır.
Doğru mu söylüyorsun?
Mertoğlu sözü.
Kay o zaman.
Ya.
Dertleşe dertleşe dert bitmiyor ki. Konuşmayınca da içim patlayacak zannediyorum. Hiçbir işe de yaramıyor konuşmak. Hadi ben içime sindireyim. Annem ne yapacak? Ablamlar. Ne yapacağım ben? Heh, söyle ne yapacağım?
Sen şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Geleceksin böyle ablana kocaman sarılacaksın. Ne varsa içinde hepsini de anlatacaksın.
Gel buraya.
Ya ben öylesine konuşuyordum, siz keyfinize bakın.
Aa.
Nazlı. Ne diyor bu?
Öyle beni boş verin demeye çalışıyor. Fındık prenses. Sen şimdi ne hissediyorsan, ne yaşıyorsan hepsini anlat bana, tamam mı? Ben her zaman senin yanındayım. Hem sen de öyle yapmadın mı?
Abla.
Madem hiçbir şey hatırlamayacaksın.
Sıfır.
Ben çok kötüyüm. Annem. Annem başkasıymış. İsmini değiştirmiş.
E mecbur kalmıştır. Niye bu kadar önemsiyorsun?
Ne bileyim. Bizim gözümüzde anne figürü hep dört dörtlük olmuştu.
Elini tutuyorum ama yanlış anlama.
Tut. Hatırlamayacaksın ne de olsa.
Hiçbirimiz hayalini kurduğumuz anne babaya sahip değiliz.
Benim için ne demek olduğunu anlayamazsın ki.
Harika bir annen var senin. Sizi çok seviyor. Annen sizin için her şeyi yapar. Ben bir bakışından bile anlıyorum onu.
Biliyorum. Ama
İnan öyle. İnan.
ayılmıyorsun değil mi sen? Düzgün konuşmaya başladın.
<laughs> Yok gerçekten inan. Sıfır. <laughs> Rahat.
Kendimi çok kötü hissettim. Anlattıklarına inanmak istiyorum. Ama benim tanıdığım annem değilmiş.
E sen fazla sorguluyorsun.
Galiba çok sorguluyorum, evet. Ama düşününce dört dörtlük benim annem. Bizim için yaşadı resmen.
Çok şanslısın.
Ama ne düşüneceğimi bilmiyorum. Yanına gitmek de istemiyorum. Ya ben gazetelere haberleri çıktığı için kızmıyorum ona. Bize söylememesine çok kırıldım. Çok kızgınım. Ama içimde bir şey çok acıyor. Ali? Of Selin ya. Dertleşecek başka kimsen yok mu senin? Git ikizinle dertleş. Şu an kimin yanındasın? İyi uykular Mavi.
Selin.
Ne?
Selin.
Emre?
İyi misin canım?
Ben seni birazdan arasam olur mu?
İyi tamam, hadi görüşürüz.
Cevabını merak ediyorsun değil mi? Yüzleşmeye hazır mısın Ahmetciğim?
Evet, zaten bu soytarılıktan biraz sıkılmaya başladım.
Dur, dur bakayım. Nerede o? Heh. Kim bu kadın Ahmet? Ben birine çok benzettim. Güneş değil ama. Türkan mı yoksa?
Tuğçe, kızım ben sana güvenmiyorum artık.
Ya inanmıyorum ya, vallahi kafayı yiyeceğim. Ya o kız seni bulduğunda zaten annem olduğunu biliyordu diyorum sana.
Yeter.
Yetmez. Ya seni bile kandırdı ya, bu nasıl bir şeytan ben anlamadım ya.
Diyelim ki Selin bunu kasıtlı yaptı.
Öyle zaten.
Ee, ne fark eder? Sonuçta sen ona korkunç bir şey yaptın.
Ya anne ben İsviçre'ye gitmek istemiyorum, beni anlamıyor musun? Ben orada yapamam. Bak yemin ediyorum kaçarım. Bir daha da benim yüzümü göremezsiniz.
Hmm. Demek öyle. Tamam. O halde Selin seni affettiğini ve burada kalmanı istediğini söylesin. Sen de gitmek zorunda kalma.
Ölürüm de o kızdan medet ummam ben.
Sen bilirsin.